Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hearts of Iron serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyler şimdi şunu fark ettim. Almanya tanklarını Slovakya üzerinden göndermeye başladı Sovyetlere doğru. Eğer Sovyetleri yenebilirlerse ya da oyalayabilirlerse sen gücümüzü toplayıp birliklerdeki anti tankları 1942 modellere ya da 44 modellere getirmeye çalışacağız. Anti tanklarımız geldiği zaman buradaki savaşlar çok kolaylaşacaktır. Çünkü tankların üstünlüğünden kaybediyoruz. Onun dışında ben herhangi bir saldırı yapmayacağım. İnsan gücümüzü toparlayalım ilk olarak. Sovyetler hafif hafif şuralara saldırıp saldırıyı hemen bırakıyor. Bir saldırma niyeti var, orası kesin. Ama bakalım hani şimdilik o saldırılara odaklanmadıkları sürece dürtmeleri sorun değil. Evet, bayağı askerlerini Almanya'ya doğru taşımaya başladılar. Bu güzel ya. Tankları taşırlarsa biz kendi askerlerimizi güçlendirebiliriz. Bu arada Sernauti bölgesindeki fortlarımız bitmeye başladı. Bunlar da buradaki saldırıları azaltmalarını sağlayacak Sovyetlerin. Bu arada bayağı asker çektiler bizden. Almanlar biraz ilerledi mi acaba? Şuralarda falan ilerlediler herhalde. Çünkü bizden bayağı asker çektiler korku. Sovyetler burayı bu kadar zayıflatmışken şu nehri biz alalım ya. Oo, bu hemen bayağı ölmüş. 1700 kişi ne lan? Tamam. Şurayı düşürelim. Hani savunması biraz daha kolay olur. Aslında burada da fort var da burası da ormanlık. Bir de nehir var diye buraya geçmek istiyorum. Bir de şu havaalanını alabilirsek en azından bu bölgelerdeki bombardımanları azaltırız. Çünkü başka havaalanı yok. Bakın ta nerede bu? Kiev'de var. Kiev'den buraya da uçamazlar ya. Ya bombardıman uçakları uçar da büyük ihtimal close air supportlar yetişmeyebilir. Tamam, orayı aldık. Şimdi bir daha denemeyin bakayım bir ileriye. Orayı da alabiliyorsun. Güzel. Şöyle yardım edin. Havaalanını alalım. Burada da Odessa'yı gene hem metal için artık almamız lazım hem havaalanı olarak da işlev görüyor. Havaalanının olduğu bölgede metal de varmış. Bu çok güzel oldu. Çünkü sadece 40 fabrika kullanabiliyoruz. O belki hani 50-55'e çıkar da. Almanlar birkaç toprak almaya başladı. Hani en azından Estonya'yı geri aldılar. Burada da biraz ilerliyorlar. Ya bakalım belki biraz toparlayabilirler. Ama neyi yanlış yapıyorlar onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir şekilde ne kadar ilerleseler de askerleri mi çekiyorlar, başka yere mi göndermeye çalışıyorlar ya da paket mi yiyorlar ama bir şekilde eminim hani Moskova'ya da gelse gene savaşı kaybedecek.
Ha, Almanya bütün Estonya'yı aldı. Leningrad'a doğru gidiyor. Hadi bakalım. Eğer Almanya hani cidden işe yarar bir şeyler yaparsa arkadaşlar biz de saldırmaya başlayabiliriz. İnsan gücü açımız bayağı azaldı çünkü 84'e kadar geldik. Daha burada bir paket deniyorlar mı acaba? Oha, bu tümen abi sana ne olmuş? 950 kişisin sen orada ya. Şuradan yardım edelim diyecektim de buradaki insanlar hiç kalmamış bile. Direkt yok olmuşlar. Siz gelin şöyle ileri doğru. Avustralya çıkartma mı olmuş? Aynen, Japonlar Sydney'i düşürmüş. Vallahi Japonlar taşıyor arkadaşlar savaşı. Adamlar Hindistan'ı da almış. Aynen, denizde Amerikalıları yenememişler ama karada paramparça ediyorlar. Almanya Leningrad'a girmiş. Üst tarafı demek ki Sovyetler unuttu bu sefer. Onlar yani güneye bize doğru yüklenmişti. Bakalım beklenmedik bir şekilde dönebilir arkadaşlar. Ben direkt olarak Almanya'nın bu bölümde tamamen teslim olmasını bekliyordum açıkçası. Güzel. Şimdi savunabiliyoruz. Anti tanklar vesaire geldi ya. Bizim piyadelerin araştırmalarını da yaptım. Biraz daha kaliteliler artık. Leningrad düştü, event'ı yeni geliyor. Mübarek Internet Explorer gibi eventlar ya. Zorlayacağım biraz. Belki yeneriz. Sen de bir yardım et. Avustralya iyice toprak kaybediyor. Biz bu savaşı ancak nasıl kazanırız biliyor musunuz? Japonlar Avustralya'yı yenecek. Ondan sonra Raj'ı yenecek. Sonra diyecek ki lan yeter Almanya işte senden ne çektim deyip İran'ı yenip Bakü'ye falan girecek. Başka türlü yenemeyiz bence. Bu arada ben bunu yaşadım. Multiplayer'da olmuştu. Ben Japonya oynuyordum. Oynuyorum oynuyorum. Hani Almanya savaşı bitiremedi. Raj'ı geçip İran'ı geçip ondan sonra Bakü'den Sovyetlere girmiştim. Evet beyler, Japonlar Midway adasını da aldı. Wake adasını aldı. Amerika'ya doğru gidiyor. Adamların Almanlardan 4 kat az fabrikası var. Bütün savaşı onlar taşıyor şu anda. Ya bizim donanmamız bu arada Sovyet konvoylarını avlıyor. Şöyle bir tanesini göstereyim. Bayağı zayiatımız var ama yani can olarak bayağı kötü durumdalar ama ne kadar öldürebilirlerse bizim için iyidir. Şuradan aslında Almanlar saldırıyor olsa burayı yeneriz biliyor musunuz? Biraz zorlayacağım o yüzden bir umut.
Yok duralım ya. Çok zayiat veriyoruz. Aha, oha! Beyler ilk defa görüyorum. Yapay zeka paraşütçü indirdi. Oğlum ben başka bir oyunda mıyım? Harbiden imkanı yok ya. Yapay zekanın paraşütçü indirdiğini ben yeminle hoi3 hani çok rahat arkadaşlar herhalde 2000-3000 saat oynamışımdır. Hiç görmedim. Bir de Sovyet, hani Amerikan ya da İngiliz değil. Şimdi fazladan asker gönderiyorum ama. Kardeşim sen ne yaptın? <laughs> Yalnız bunu görünce daha da ironik değil mi durum? Bakın bir yapay zeka bize paraşütçü indiriyor başkentimize. Diğeri patates gibi takılıyor burada. Ben Almanya'yım diye. Vallahi helal olsun. Bu askerler ölü ama siz de gelin. Almanya Moskova'ya doğru yaklaştı, biraz itiyor. Ama yani hani yapay zekanın iki ülke arasındaki farkın tam kanıtı oldu herhalde bu sahne. Tamamdır, kazandık. Benim buraya bir asker bırakmam lazım ya. Şöyle bir tümen kalsın orada. Yeminle hiç beklemiyordum. Hani dikkat etmesem böyle 3-4 tane daha tümen indirseler arkada bayağı başımızı hani artabilirlerdi. Çünkü Romanya biraz kolay teslim olan bir ülke. Hani bu bölgeyi ondan sonra Brasov, Konstantine'yi falan alırlarsa bir bakardık yani her şey göçmüş. Neyse arkadaşlar şöyle bir dünyaya bakalım, sonra bölüm bitirelim. Zaten Hindistan'ı yemiş Almanlar. Ondan sonra Avustralya'yı da yiyorlar. Şu Johnston adası da düşmüş. Son Amerikan adalarına kadar gidiyorlar. O burası paket mi oldu şimdi? Aynen. Burayı da paketlemiş olduk. Tamamdır. Neyse bunun devamı arkadaşlar gelecek bölüme kalsın. Çünkü hiç beklemediğim bir şekilde dönüştü olay. Paraşütçü atan Sovyetler mi dersin? Yeniden hayata tutunan Almanya mı dersin? Dünyayı tek başına yok etmeye çalışan Japonya mı dersin? Gelecek bölüm neler olacak hiç bilmiyorum. O yüzden bu bölümü şimdilik burada keselim. Gelecek bölüm çok fazla aksiyon olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.